Yapacaksınız ki oğlum ekranı? <laughs> Ekranı vermişim. <laughs> Ya baba şu ilacı niye getirdin baba? Allah aşkına bana yayında niye getirdin ya? Manyak oldum bak şu an. Algılarım bozuldu, dengem bozuldu ya. Ulan öyle bir dengem bozuldu ki şarkı falan söyledim, düşün ya. Yayında şarkı söylendi baba. Doğallık doğru. Doğru. İzle sen ya, sıkıntı yok demiş biri de <laughs> yavrum. Kıyamam, çok pardon, çok özür diliyorum. Niye yoruldun lan? Video izliyoruz iki saattir. Bak manyak edeceksiniz beni, manyak edeceksiniz. <clears throat> Oğlum bu bootcamp bootcamp bu. Oğlum burada full makara dönüyor, ben anlamadım ki. Oğlum ben de gideyim la buraya. Aslan büyük derdo ha. Büyük derdo. <laughs> Büyük derdo. Valorant oynansın diye açılmadım burası. Vallahi geçen baktım Valorant'tan çok Raid Shadow Online oynamışlar ama anlamadım ki. Bu Jurox ne yaptı anladın mı yani? Vallahi Valorant Raid oynuyorlardı çocuklar geçen baktığımda. Herkese işi dağıttı. Vallahi diyorum. Ya sen şu videoyu izlesene bir. <laughs> E, izleyelim kanka, bu güzel sarıyormuş bu video, öyle diyorlar. E, izleyelim kanka, bu güzel sarıyormuş bu video, öyle diyorlar. E, izleyelim. Allah'ım yarabbim ya.
Üstüne kağıt havlu koyup on beş yirmi dakika bekletip afiyetle yiyeceksin. İşte isterseniz tavuk bulyondan su yapıp koyabilirsiniz. Kendi haşladığınız tavuk varsa onun suyunu koyabilirsiniz. Et suyu varsa et suyu da çok güzel oluyor. Onu da tavsiye ediyorum. Ben evde çok güzel pilav yaparım. Baldo pirinçten şaşmayacaksın. Ve ketçap mı ya?
Şöyle ayaklarımı falan uzatıyorum, kusura bakmayın ha. Sıçtık ya, yemin ediyorum. <laughs> Burada uyuyakalacağım. <laughs> Allah şöyle biraz şey yapayım da. Şey, kafam geriye gidiyor oğlum ondan lan. Yes, sıkıntı. Oğlum doğallık. Bu yayında neler yaptık anladınız mı? İlacımı içtim, bir şey yok ya. Silip siprim mi yazıyor? Çay kahve de ister misin paşam? İyi olur aslında vallahi bir. Var mı böyle bir yeşil çay falan? Aldım aldım haplarımı aldım. Bu ne baba, kaç yaşındayım ben daha ya? İlaçlarıma he, dil altımı koydum aynen.
Kemal duş aldım, dışarı çıktım, sigara içip geldim, daha video başındayız. Çağlar'cığım işte kaçırma diye. Biz o ara bir şarkı yaptık, şey yaptık, makara koy koy, babam geldi gitti, bir ilacı içtim. Kaçırma diye şey yaptık ya.
Hadi ketçap da gelsin. Ben sokakta pilav aldığımda ketçapla yiyorum bu arada. Evdeyken genelde yoğurtla yemeyi tercih ediyorum pilavı. Hocam gayet güzel.
Bu dört bin lira mıymış şimdi?
Şimdi çok fazla pilav yapıldığı için, yani meblağ olarak büyük pilav yapıldığı için pilavın biraz daha böyle diri kalması zor oluyor herhalde. Biraz daha pişmiş bir pilav bu. Çünkü herhalde işte pilavı çok yapınca daha mı pişiyor, daha mı çok pişiyor normale göre tabii. Yok abi çok lezzetli pilavın ya. Bayağı başarılı bence.
üç üç T L, üç T L oğlum.
Bu arada pilavın kötüsünü yapmak zor. Ne yaparsan yap. Mesela bizim hanım evde bir pilav yapıyor.
üç bin değil.
Pilav yapacağım diyor ve sütlaç oluyor. Ama o bile güzel oluyor. Pilav bir şekilde güzel olmayı başarıyor yani. Abi ayranda bir sıkıntı var. Genel bütün ayranlarda benim aynı şey başıma geliyor. Bir yudum içeceğim diye başlıyorum ve ayran bitiyor. Yani yemekle ayranı ayranda denk getiremiyorum.
Şu şeyi merak ettim ya.
Bence bu milli... Bayılıyorum abi ayran. on litre ver. Bak ben bunun hepsini içerim. Ciğerimiz de var.
Ulan o ayran videosu mu?
Ben ciğer fanıyım.
Anlamadım ki Orkun.
Çok güzel. Arnavut ciğeri benim en sevdiğim ciğer. Edirne tava ciğeri de seviyorum ama Arnavut ciğer favorim benim. Pilavla o kadar güzel gidiyor ki ciğer. Galiba evet, ben tavukludan çok ciğerli pilavı daha çok seviyorum. Makarnaylı pilav yiyen oluyor mu ya?
Evet, pilav üstü makarna yiyorlar.
Niye?
Orkun'da bıyık var mıydı yok muydu arkadaşlar? Ben halüsinasyon mu görüyorum gözünü seveyim. Bana biriniz bir yardımcı olun Allah rızası için. Atak mı geldi yani onu? Ne bıyığı mı? Sen niye düştün aşağıya? İşi bıraktı amına koyayım pipet. Acı şurada dur. İçeceğim, sana da sıra gelecek. Dur bakalım bir. Şu hapların bir şeyi olsun bakalım. <clears throat> Nerede bıyık var Kemal? Ya oğlum taşak geçmeyin ya. Vallahi hastayım. Abo. Kusarma.
Peki şey böyle en garip istek ne geliyor abi? Böyle işte ketçaplı pilav yiyen çok var. Böyle daha absürt ne istiyor insanlar? Böyle çorbalı pilav falan isteyen oluyordur.
Evet, pilav üstü çorba yaptığımız oluyor. İşkembe çorbası yapıyoruz pilav üstü. Pilav üstü menemen yapıyoruz.
Pilav üstü menemen.
Menemen çok yapıyoruz.
Ben bunu ilk defa duyuyorum. Hiç duydun mu sen pilav üstü menemen?
Onu deneyebiliriz isterseniz bugün.
Abinin orijinal ama.
Vallahi mi ya?
Tabii ki.
Değil mi?
Menemenli pilav ne abi? Bunlar hepsi pilav mı?
Evet.
Vallahi pilav.
Düşündüğümü duyamıyorum amına koyayım sesi.
Aa çok güzel.
Öyle bir açmışım ki.
Bak pilavı kapağını
Kafamdan geçeni duyamadım az önce ya.
açtığında tavuk suyunun kokusunu alacaksın. Attı, gördün mü? <laughs> Bir şey diyeceğim, ben tehlikeli bir yerde mi duruyorum?
Ne oluyor oğlum?
Aa!
Ne oluyor oğlum?
Bu müessesede iş güvenliği yok. İş güvenliği yok bu müessesede. Her gün biri ölüyor değil mi burada? <laughs> Allah nohut geliyor oğlum, nohutlar geliyor bir yerden. Yok yerden pilav çıkıyor, nohut çıkıyor. Daha önce burada kaç kişi sen öldürdün? Kaç tane çalışan? Yakında YouTube'da şey videoları görmeye başlayacağız işte. Eskiden baruthane pilavcısında çalışıyordum. Bir gün kafama kova attın dedim. Kafam
Şeye çok gülerim ben. Şimdi o fırlatıyor ya. <laughs> TikTok'ta var ya öyle videolar. Tam fırlattığında da teneke birine çarpsa böyle hani bakıyor. Alper Rende'nin vardı ya, Nusret Et fırlatıyor. Onun gibi bir tane. E onu çekeyim olmazsa ben çekeyim. Değil mi? Doğru, ben de influencer'dım. Arada etkileşim lazım. Yapıldı mı? Harbi mi? Tuttu mu? Allah Allah ya.
Kafam yarıldı, dava açtım falan, öyle <laughs> videolar görmeye başlayacağız yakında. Bu pilavın pişirmesini yapım aşamasında burada mı yapıyorsun, başka bir yerde yap, yap
Tuttu mu?
Yok, kendi her şubemizde mutfağımız burada.
getiriyorsun? Ha, mutfakta yapıyorsun, okey.
Aha, her şubemizde.
Gözüme şey kaçtı.
Kavurmalı yiyecektik biz.
Şöyle sade bir tadına bakın.
Sana gülmedim.
Hadi bir tattır bana. Bu baldo pirinç mi? Biraz büyük çünkü pirinç taneleri.
Evet, bal.
Bazı yerlerde nohutlar böyle tam pişmemiş oluyor. Ben böyle nohut daha pişince seviyorum. Çok lezzetli abi. Tuzu da yerinde, her şey yerinde.
Ben de seni çok seviyorum. Teşekkür ederim Zenda.
Kavurmanın kokusu geliyor vallahi, çok güzel.
Tanımıyorum ama abi seni çok seviyorum yazdın ya içten bir şekilde. Benim de söyleyesim geldi. Tanışsak da severim gibi. Belki de sevmem, bilmiyorum. Ama severim gibi duruyor yani.
Bir şey diyeceğim, bu kadar koyuyor musun normalde ya?
Evet.
E bıyıkla tadı güzel gelmeyecek şimdi bunun ya.
Genelde severim.
Kavurma inanılmaz. Kavurma inanılmaz ya. Bak yumuşacık tandır gibi ağızda dağılıyor.
<laughs> Öyle bir yazmadı abi.
Kavurma dediğim böyle olacak. Bazı yerlerde gerçekten kavurma pilavda özellikle çok sert geliyor. Senin kavurman çok lezzetli ya.
Bir bana.
Zaten bunu yesem ben bunu sabah yesem bütün gün bir şey yemesem olur.
Abi atakta mısın?
Kavurması da çok bol çünkü ha. Hı.
Şimdi bir de pilavları karıştıralım isterseniz. Olur mu?
Tamam. Pilavlar karışacak mı şimdi? Pilavlar niye karışıyor onu anlamadım ben. Ama çok lezzetli abi.
Ama kafamız nasıl güzel.
Pilavı da kavurması da on numara yani.
Öyle bir güzel.
Hiçbir şey diyemezsin. Gerçekten benim yediğim en güzel pilav, hiçbir şey diyemeyeceğim yani. Bak senin tavuğun da güzel.
<laughs> Baba ilacı içinde sağ ol.
Tavuklar genelde kuru oluyor çünkü.
Oğlum size diyorum gerçekten bu ilaç kafa yapıyor gibi geliyor bana.
Tavuklarımız günlük taze geliyor her sabah.
Nasıl kurumuyor bu? Peki bu nasıl böyle nemli, yağlı kalmasını sağlıyorsun?
Bizde hızlı tükeniyor tavuklarımız.
Hı.
Yani akşama kadar beklemiyor.
Videoda güzel oldu. Biz sohbet ederken arkada ses oluyor.
Şimdi bu tavuğumuz çıktı. Bir saat sonra bu bitiyor.
Hmm.
Tekrardan haşlıyoruz. Devamlı sürekli taze olacak.
<laughs> On numara oldu videoda valla.
Sadece kullandığımız ürünün kalitesi yetmiyor. Aynı zamanda pişirdiğimiz yemek de hemen tüketilmesi gerekiyor.
Şimdi özel baruthane pilavı yapacak Nedim. E, bu da zaten sosyal medyada yine en çok sevilen ürünlerden bir tanesi. Ne varsa koyuyor. Buradaki her şeyden koyacaksın değil mi?
Evet.
Çorba koymuyorsun bir tek.
Abi böyle Ahmet Kural'a da benziyor ha.
Pilav üstü baruthane. Çorba koymuyoruz. Bugün ne yiyeceğiz? Bugün pilav üstü baruthane yiyeceğiz.
Baba ne oluyor?
Ne yaptın? Pirinç koydun, yanına bulgur koydun.
Bu bulgur pilavımız.
O ne? Tavuk yemeğimiz.
But sote.
Pürede mi?
Evet.
Her yer karbonhidrat.
Çağatay Ulusoy ile Ahmet Kural arası Ahmet Kural zaten o mu? Ne diyorsun ya? Çok büyük ayıp
Makarna da.
Baruthane kebabı.
olur ha.
Aa, o çok güzel.
Musakka.
Gözün doysun diye buna diyorlar herhalde. Gerçekten gözümün ilk defa hayatımda doyduğu bir yemek. La dur koyma bir, bir koyma. <laughs> Ciğerde koyacağım mı? Bence burada bunu bitirene ödüllü yarışma falan yapman lazım.
Saçından olabilir.
Kuru koydun mu koymuşsun. Nohut da koydun.
Ne oluyor baba, bu ne?
Hocam çok iyi. Bu bizim az önceki kavurma değil mi?
Evet.
Püren de çok iyi. Bak samimi konuşacağım. İlk biz bu videoyu çekmeden önce dedim ki bir pilav ne kadar güzel olabilir yani. Vallahi da çok güzel olabiliyormuş. Şenlendim. Dur kız doydum doydum tamam tamam yedirme.
Bir ayran alalım arkadaşlar.
Yedirme, aa, ayran alırım. Ben bugün daha bir tane daha pilav yemeye gideceğim şimdi. Ama bunun üstüne bizim Japon pilavcısı ne kadar ne koyabilecek çok merak ediyorum. Bu kaç para bu arada?
Japon
yüz lira.
yüz lira eder bence bu abi.
pilavcısı mı?
Uygun.
Yani utanmasa içinden böyle dansöz çıkacak.
Burak Özçivit ile Çağatay Ulusoy karışımı ama şaka gözlüklü mü?
Pilavını bahsetmiyor. Video fikrimi verdim şu an. <laughs> Göbek mi çıktı la bende, ne oldu? Biraz böyle bir şey göbeği, ufak amca göbeği.
Pardon.
Ulan ben de göbek olacak adam mıyım ya?
Bıraktım.
Hadi görüşürüz. Of.
Do- şey yapamadım.
<laughs> Bunların hepsini yedik mi biz ya? Evet hocamlar, pahalı pilavımız için neredeyiz? Levent'e geldik. Itsumi restoranın önündeyiz. Burası bence Türkiye'de en güzel sushi yapan yerlerden bir tanesi. Aynı zamanda biliyorsunuz Japonlar da pilav konusunda ustadır.
Allah Allah ya.
Burası gerçekten memlekette yegane Japon usta çalıştıran yerlerden bir tanesi. Gerçek Japon ustalarımız var. Çok uzun zamandır, on beş yirmi yıldır burada yaşadıkları için bir çat pat Türkçeleri var ve çok komik bir Türkçeleri var. E şimdi içeri gireceğiz. dört bin liralık pilav yiyeceğiz. İçerisinde yengeci var, altın tuzlusu var, havyarı var, bilmem nesi var.
Ben daha hiç gitmedim oraya.
Burası normalde tabii ki bu kadar pahalı bir yer değil yani.
Niye öyle dedin? Senin özel sushi'nin senin özel sushi'cine gitmişler. Bu ne ya? Bu tekerleme gibi amına koyayım. Senin özel sushi'cine gitmişler. Sushi'cine gitmişler Kemal dedi. Baba hayır oğlum, söylemeye çalışsanıza. Daha hiç gitmedim ben oraya, yok.
Normalde geldiğinizde çok daha uygun fiyatlara yemek yiyebiliyorsunuz ama bize özel bir şey yapacakları için fiyat bu kadar yükseliyor.
Ha, pahalı olduğu için.
Ama sonrasında bunu menüye de ekleyeceklermiş. Siz de gelip yemek isterseniz, bilmiyorum değecek mi, biz de göreceğiz birazdan. Gelip yiyebileceksiniz. Haydi.
Konnichiwa, minasan. Merhaba, hoş geldiniz.
Namaste.
Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisindir. Bugün bizim restoranda Levent'teki <clears throat> İtsumi on yedi yıldır dört kişi Japon şefiyle e, hepsi kontrol yaparak çalışıyor. Kalite düşmesin diye çalışıyoruz. Türkiye'de en iyi sushi ve sıcak Japon yemeği en iyisi biz yapıyoruz.
Özenle diyor.
Bugün Orkun Bey için çok özel, çok zengin yemek yapıyoruz.
Oğlum alt yazıyı yazanlar anlamamış ki, yanlış yazıyor alt yazıda.
Aslında bunu bir yemeği e, menüde yok ama bugün sadece bugünkü için size tanıtacağım. Biz on plan yaptık. Bunları çok çeşitli. Çok garanti için böyle hep hazırlıyor. Bugün size servis yapan e, pilav sadece dört bin lira olacak.
Güzel olacak mı sizce?
Allah Allah, dört bin
Tabii ki
Güveniyor musunuz pilavınıza?
T L.
Tabii çünkü biz yaparız. Bunları iki çeşit kategori var. Bunları sadece pirinçle beraber pişirecek. Bunları baş, e, ızgara ya da tabağa pişirip sonrasında yaptığım pilav beraber ortaya çıkacak. Bu pilavın içindekiler önce deniz tarak koyuyor. Sonra mora e, mantar değil mi?
Karides, mantar,
E, amigasa dake diyor Japonca. Bu pirinç yıkamışı.
amigasa mi?
Bunu iyice yıkamaktan sonra en az bir saat suda beklemek. Bu çok önemli. Sonra süzgece çıkartıyoruz. Sonra bu potaya koyuyoruz.
Bunu yersen var ya net cırcırsın, ben sana söyleyeyim. Amisagadiki var.
Aynı miktarını suyu koyuyoruz.
Karides var.
Balık no suyu. Bu Japon shiitake mantar.
Krusty Krab.
Bu pilav yengeçinin bacak no eti.
Efendime söyleyeyim yengeci var.
Sonraこれブラウンyengeçi aynı şekilde yengeç, brown yengeç.
Istakozu var bak, yengeci koydu bak.
Deこれkarides. こ れmantar.
Karides koydu.
Japonca amigasa dake diyor.
Mantar da üstüne.
İşte bu deniz tara, deniz tarak oluyor.
Deniz.
İşte bunu malzemenin miktarı göre yine su koyuyoruz.
Efendim? O sararmış bak. O ne? Sonuncu neyi koydu?
Göre yine su koyuyoruz.
Ha, su.
それbekleriz. on beş dakika yirmi dakika. Sonra öbür malzeme de ızgaraya gidiyoruz. Izgaraya gidiyoruz.
<clears throat>
Gindara diyor, morinabaru pişi takıyoruz. Sonrasında yengeç de koyuyoruz. Pilav yengecini. Bu Japon ızgara yukarıdan
Yengeç bira vardı. Yengeç bira. Silifke. Bilenler var mı? Aynen öyle. Of. Ne alaka mı? Aklıma geldi oğlum. Mersin'de var. Yengeç bira yapılır böyle. Gözler gitmiyor ya. Yok normal oğlum. Kısıldı mı? Yo yo normal bir şey yok.
ateş geliyor. Çok kolayca pişir, pişirebilir. Şimdi böyle yunan var. Sonra katıcıya. Aslında bunu pilavın yanına gidecek. Bu deniz tara. Karabiber yapıyoruz. Bu sadece iç içi kalsın diye e, ısı e, çok yüksek ateşte yapıyoruz. Kazıcıya, foie gras diyor. Ne? Kazıcıya no pişirmeye başlıyoruz. Bu da çok ürünleri yurt dışından geldi. İşte bunları e, biraz hafiften una bandırıyoruz.
Yurt içinden diyor mesela.
Tüm saat olunca içindeki e, yağ dışarıya çıkmamasını sağlarız. Sonra bu soya. yüz seksen derece var şu an iyi. Oo.
<clears throat>
Hayır.
Vay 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 vay.
E, morinabaru ne? Sosu
Edamame yiyen var mı? Edamame çok severim mesela. <laughs> Japon mutfağı, Çin mutfağından.
E, hayır oğlum. Eda E, Eda Meme. O ne lan? Ay pardon. Eda Mame. Pardon, çok özür diliyorum. Eda Meme yazmayın. Edamame ya. Bu soya fasulyesinin ee, şeyi işte böyle çekirdek gibi yersin, içinden böyle çıkar. Bunu mesela çok severim. Ne oldu oğlum? Mame mame. Soyanın aynen aynen bezelye gibi içinden şunu yiyorsun işte. Ama çekirdek gibi böyle tık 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 yersin. Taze fasulye mi? Bakla. Oğlum soya fasulyesi bakla mı oluyor? Allah Allah. Harbi mi lan? doksan dört beden sütyen çıktı, normal mi? Onu yazma, onu dedim ya yazma diye. Mame mame meme değil. Mame.
Beklemiş morina var. Karides ızgara, çok sırtından açık ızgara. Çok özel yapar.
Pezevenk sen gördün de nereden anladın onu anlamadım ya. Numarasını nereden anladın ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Adam pro olmuş artık, anladın mı izlemekten? doksan dört bu.
Koray, yemek için kolay.
Manyak mıdır nedir? Ustası ustası.
Afiyet olsun. E, bu bugün no konsepto e, pilavdan Japonca kamameshi kapıyı açıyoruz. Ay.
Baba pilav nerede he?
Karides, deniz tara, mantar hepsi burada.
Oh be.
Bunu karışarak bu tarafı. Somon yumurtası. Zengin değil mi? Ay, altın, gerçek altın. En değerli bunlardan koyuyoruz. Pişirip ben geçecek.
doksan dört olamaz diyorlar. doksan dört diye bir şey yok diyorlar. Demek ki çocuk hiç bilmiyormuş, anladın mı? Ben seninki seksen beş B mi? Ya bu bilgiyi bize niye veriyorsun oğlum? Herkes niye stüdyon boyutunu yazmaya başladı ya? Allah Allah. Yemin iki bin on yedi mesajlarıma döndü bu. <laughs> iki bin on yedi Blind I D zaman mesaj kutuma döndü bu chat. Ne oldu oğlum birden?
<laughs> Bende bir yüz vardır diyor Aybars. <laughs> Muti'nin sarhoş yayını gibi demiş. Devam.
Afiyet olsun.
Bir daha o şakayı yapmayın bir daha.
Geliyor mu? Geliyormuş. Teşekkür ederiz.
Kamaşineniz geldi efendim Orkun Bey.
Çok şeyimiz var. Bir kişi için bence fazla. Bir kişi bitirebilir mi bunu? Bence bir üç kişi falan bunu rahat rahat güzel güzel yersin. Şimdi yengecimiz var. Yengeç etine ben bayılıyorum. Havyarımız var. Havyarı hala sevemedim. Şu şey karides. Büyük karides. Şu mantarımız
Bizim Cyber buraya otursun, o çevredeki yaprak var ya, onun içine dürer yemin ediyorum. Onu şey falan <laughs> zanneder o. Onu özel ekmeği falan zanneder, içine koyar dürer öyle yer, anladın mı, böyle dürüm yap. Tabi tabi. Tabi canım net. Üstündeki üstündeki Drake tişörtü bu arada. Yok, Off-White. Drake mi giymiş anlamadım, ne diyorsun oğlum?
mı?
Kaz ciğeri.
Benim cahilliğim.
Senin değil Orkun'un.
Şu böyle kod balığına benziyor.
La Avel Ozan desene, üstündeki niye diyorum, ben de kendi üstümü anladım amına.
Ha.
Ne alaka ya?
Değil mi? Black cod diye geçiyor. Tamam. Kod balığı genelde Türkiye'de çok fazla yok ama e, Japon mutfaklarında genelde olan böyle tatlı bir soslu oluyor değil mi genelde?
Drake'in kendi mi yaptırıyor?
Altında pilavımız var.
Tişört içine mi girdi Drake?
Ben Japon pirincini çok seviyorum. Japon pirinciyle yapılmış pilavları da çok seviyorum.
Öyle ilgimi çekti. Ha, marka mı yaptı?
Biraz daha böyle bizim ballı pirince göre biraz daha diri oluyor. Sushi pirinci oluyor çünkü. Şimdi deniz tarağımızla başlıyoruz.
Üstümdekini <laughs> üstümdekini soranlar olmuş.
Zaten burada yiyecek çok
Nazar.
çok fazla farklı farklı çeşit var.
Tekstile mi girmiş?
Pilavdan başlasam. Bakalım. Güzelmiş deniz tarağı. Daha önce deniz tarağı yemedim mi acaba ben? Yememiş olabilirim. Şimdi şu kod balığı Morino, Morina, Morino.
<laughs> Kaydırmalı.
Ne? Bir şey diyeceğim, bu inanılmaz bir
Kemal şu an yayında değilsin, rüyadayız. Bunu okuyorsan rüyanı kontrol edebiliyorsun demektir. Kanka Jericho Online filmi izleyip izleyip geliyorsunuz burada beni sikiyorsunuz sabaha kadar. Anlamıyorum ya. Allah Allah. Ulan gelen giden de beni bana takıyor ya.
balık ya. Benim hayatta en çok sevdiğim balıklardan bir tanesi bu olabilir. Dil balığı gibi tadı. Yumuşacık. Çok güzel ama böyle bir tatlı, tatlımsı bir sosu var. İnanılmaz bir balık bu ya. Bence her yerde olmalı bu. Bu arada her yerde altın tozumuz var. Pilavımıza giriyorum.
Tamam, atak gelecek, sakinim.
Şu havyarlarını birazcık kenara atıyorum. İçinden bir şey çıktı.
Dil balığı yedim abi.
Mantar
Dil balığı bak. Quesco senin Allah belanı vermesin. Yine sensin bak, sorduğu soruya bak. Sen zaten benim en sevdiğim balığın dil balığı olduğunu biliyorsun. Geliyorum burada dil balığı yedin mi illa beni konuşturacak bir konuda ya. Geldi burada yazdı bak çete. Benim de biliyor, onu yakalayacağımı biliyor. Artık bu çetin de yani olmuş, anladın mı? Hani öğrenmiş, olayını öğrenmiş. Vallahi diyorum ya.
Laf olsun diye. Aynen öyle ya. Dil balığını anlat be mi? Baba dil balığı şimdi ne? <laughs> Bak İrem. Oğlum bak. Ciddi mi soruyorsunuz, anlatayım mı? Ciddi. Dil balığı böyle kum balığıdır. Kumda gezen, hani böyle dipten yüzen bir balıktır. Dil balığının böyle gözü üstte olur hatta. Şöyle yatay olur. Gözler de üstte olur. Şöyle şöyle gezer. Şu kanat yani o böyle şöyle yapmaz da hani şöyle şöyle yapmaz da şöyle şöyle gezer. Şuraları fır fır yapar böyle öyle ilerler. Oğlum kaç yaşına geldiniz lan? Şurada aileniz bir görse burada be yazdınız. <laughs> Niye benim çocuğum diyecek, bu mu diyecek ya? Olay bu mu diyecek, anladın mı ya? on iki yaşına geldiniz oğlum. Ka- Artık büyük. <laughs> Kardeşim yok sen de mi FETÖ'cüsün?
Galiba bu. Birazcık yengeç de aldım. Hmm. Gerçekten dediğim gibi biraz daha diri. Ben yani şey gibi makarnanın böyle biraz daha dirisi daha güzel olur ya.
Pardon abi diye.
Genelde işte İtalyanlar makarnasını diri tercih eder. Japonlar da pirincini biraz daha diri tercih ediyor. Bence bilmiyorum hani bizim damak tadına çok uyuyor ama ben çok beğeniyorum bunu. Bak şunlar edamamemiz. Genel Japon mutfaklarında olan. Şunun
Buyurun. Buyurun Orkun diyor da aman efendim Orkun ne güzel biliyor falan böyle kültürlü şey. Ben dediğimde niye herkes burada dalga geçti? Niye burada herkes makarasını yaptı, şey yaptı? Sen ağlıyorsun.
gibi böyle hep yapıp ağzına yediğin zımbırtı. Hocam çok güzel. Yani porsiyonu büyük, gerçekten büyük ama pilav da çok lezzetli. Birazcık yengeç alın buna. Yengeç de çok güzel. Siz bunların nereden alıyorsunuz? Gidip şeyden, balık pazarından mı alıyorsunuz?
Köri soslu bak.
Kendiniz mi seçiyorsunuz yoksa toplu mu alıyorsunuz?
Tamam ben bir şey demiyorum.
Ne yapıyorsunuz?
Ya bilerek yazıyor. Sevdiğim şeyleri yazıyorlar ya göreyim diye.
Hı, ithal. Neresinden yiyeceğimi şaşırdım ya. Ben bunun hepsini bitirdim de bugün artık yediğim üçüncü pilav olduğu için artık tatma aşamasına geçtik. Vedat Milor konumuna eriştim galiba. Ben anladım Vedat Milor'un abi bütün olayı. Adam tabii ki bütün dünyayı gezmiş, gurme vesaire ama adam tok geliyor. Benim sıkıntım ben aç geliyorum <laughs> abi. Ben açım çünkü. Adam tok geldiği için iki çatal alıyor. Hı, güzelmiş, şurası şöyleymiş, burası böyleymiş diyor. Ben aç geldiğim için önce bitir
Ya benim bu ilacım bitmeyecek mi? Bir hafta sonra bitmeyecek mi bu ilaçlar? Ben geçmeyecek mi? Siz o zaman kaçacak nereye, ne deliğe kaçacaksınız acaba siz? Nereye gireceksiniz acaba o zaman bakalım. Kim kim meze ediyor bakalım.
Yo mu? <laughs> Kaçıyorlar. Aha delirdi, kaçın. <laughs> Ben aslında yokum. Okan abi var diyor. Lan şikayet mi edeceksin gidip Okan abiye? Abu aile işi burada şeylerimizi abiye şikayet etmek gibi, hani öyle olur ya.
Bitiriyorum yemeği. <laughs> Sonra şey sorguluyorum.
Küçük kardeş ortancayı şikayet eder falan.
Ustam, arigato gozaimasu çok güzel olmuş valla.
Kemal atağı dört üç üç yap. <laughs> Ananı sikeyim.
Evet, sonradan görme serimizde bugün üç farklı pilav inceledik. üç liralık, elli liralık ve dört bin T L'lik pilav inceledik. Valla benim favorim kesinlikle Baruthane oldu. Fiyatı da uygun, tadı da çok güzel ama bu son yediğimiz deniz mahsulü pilav da bence lezzet olarak inanılmazdı.
Beynime nasıl seslendim ama.
Hayatınızda kesinlikle bir kere denenmesi gereken bir şey olduğuna inanıyorum.
Vallahi videodan ne anladım? Güzel video Orkun'un ucuz, orta, pahalı. Sonradan görme serisinin güzel bir yine videosuydu gibi yani. Ne anlamamız gerekiyor oğlum zaten? Baktık işte. Bu da çok enteresan ha. Yiyorsun mesela tadını falan. Hani bir de tat olayı herkeste farklıdır mesela. Yine de ama hissediyoruz ya. Aa öyledir, şöyledir falan diye. Ama oysa ki tat mesela benim bildiğim tatla senin bildiğin tatın aynı olma ihtimali çok düşük yani. <clears throat> Renk muhabbeti gibi. Hani aynı rengin tonlarını gördüğümüzden emin değiliz ya birbirimizin. Yani benim gördüğüm farklı, seninki farklı. Neyse canım. <clears throat> Derin konular bunlar. Bunları cahil cüheylada konuşuruz.